Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz protezin dijital olarak tasarlanması ve bu tasarım yapılırken hangi kademelerden, hangi aşamalardan geçtiğimizin bir videosu olacak. Hemen aşağıda yorumlarda merak ettiğiniz konular olursa ve çekilmesini istediğiniz videolar olursa yazmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan da tartışabiliriz bu konuyla ilgili. Peki dijital ölçü neden alıyoruz? Neden konvansiyonel ölçü almıyoruz? Artık çağımızda yavaş yavaş her şey dijitalleşmeye başladı. Ee, aynı şekilde diş hekimliği alanına da dijitalleşme girdi. Ee, ne oluyor dijitalleştiği zaman? Her şey mikron seviyesine ve küçülerek, hata payı azalarak geçiyor. O yüzden olabildiğince dijitalleşmek bizim hatalarımızı ortadan kaldırmak demek oluyor. Göreceğiniz gibi e, makine zaten bizi sürekli uyarıyor. Burada bunu yaparsan bu şekilde olur şeklinde. Bunu da videoda göreceğiz birazdan. E, ne yapmış oluyoruz? Hatalarımızı gitgide azaltmış oluyoruz. Peki neler yapabiliyoruz biz burada? Biz burada dişin üzerine overlay yapabiliyoruz. Ee, bir başka videoda zaten overlay'in nasıl yapıldığı var. Oradan da overlay'in nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Ama bu sırada neler yaşadığımızı anlatacağım şimdi. Overlay'in haricinde kron yapabiliriz. Dişi tamamen saran bir kron yapabiliriz. Onun haricinde dişin üzerine yapıştırılan yaprak şeklinde laminaları buradan tasarlayabiliriz. Ayrıca köprü tasarlaması söz konusu, implant üstüne protez tasarlaması söz konusu ve e, guide dediğimiz rehber plaklar hazırlanabiliyor ve bu rehberler yardımıyla implant yaparken cerrahi olmaksızın direkt kemik içerisine implantı yerleştirecek yollar hazırlanabiliyor. Bu şekilde birçok farklı yönde dijital ölçü kullanılabiliyor. Şimdi arkadaşlar bu dijital ölçülerin nasıl iş akışı olduğunu videomuzda takip edelim.
Evet arkadaşlar, ilk olarak hastamızın kaydını açtıktan sonra ikinci basamağa geçiyoruz. Yukarıdan bu şekilde takip eden basamaklar var. Bunları yavaş yavaş takip edeceğiz ve her basamaktan bir sonraki basamağa geçerken alt kısımda bu bölgede bir onay butonu gelecek ve kırmızıdan yeşile dönmesi gerekiyor. O yüzden önce yukarıdaki basamağı atlıyoruz. Daha sonra da aşağıdaki onayı verdiği takdirde ileri yapıyoruz ve bir sonraki basamağa geçiyoruz. Şimdi ilk basamağımız burada ne olacak? İlk basamağımız hangi dişi ne yapacağımızı belirliyoruz. Makineye bunu söylüyoruz. Diyoruz ki biz otuz altı numaraya, burada iki seçenek var. Auto detect dediği makine kendisi bilsin diye bunu işaretliyorum. Ben burada köprü, implant, guide şeklinde farklı bölümler de var ama biz kron ve kaplama şekline giriyoruz ve burada auto detect'i seçiyoruz. Auto detect makine kendisi ne yapılacağını tasarlıyor. Buradan da daha sonra değiştirebiliyoruz. O yüzden ben bunu değiştirmiyorum. İkinci seçenekte Biogeneric Individual, Biogeneric Copy ve Copy and Mirror seçenekleri var. Burada yakınındaki dişlerden baz alsın tasarımı yaparken. E, diğer taraftaki dişi kopyalasın ve e, buna benzer bir iki seçenek daha var. Biz burada hemen etrafındaki, örnek veriyorum, buradaki bir dişi seçtik. Diyoruz ki yan taraftaki dişlerden örnek alsın bunun tasarımını yaparken diye. Burada design modunu seçiyoruz. Burada auto detect'i seçtik, design modunu seçtik. Burada da hangi bloğu seçeceğinizi aşağıdan işte üç M'in, Colten'in, Dentsply Sirona'nın, G C'nin, Ivoclar'ın, Kuraray'ın, Merz, Shofu, Vita, buradan hangi materyali kullanacaksanız o materyali seçmeniz gerekiyor. Bu hasta için de C blok seçeneğini seçtikten sonra şimdi dişe geliyor. Hangi dişe yapacağız? Biz otuz altı numaraya overlay yapmayı düşünüyoruz. O yüzden otuz altı numaranın üzerine basıyoruz. Burada hemen sağ üst köşede bakın bizim girdiğimiz veriler var. Auto Detect, Biogeneric Individual ve hangi bloktan olduğu, nereden kesim yapacağımızı burada da makinenin kesim yaptığı yeri gösteriyor. Burada düzenleme butonuna girdiğimiz zaman biz burada restorasyon tipini inlay, overlay veyahut da crown olarak da değiştirebiliyoruz. Biz burada inlay, onlay yapacağımız için makineye daha e, rahat bilgi ulaşması açısından önceden söyleyebiliriz. Burada bunları değiştirmiyorum, bunları da değiştirmiyorum. E, bunları daha sonra OK diyorum. Bu veriler değişecek dedi. Tamamdır. Burada halletmiş olduk. Şimdi burada bakın gördüğünüz gibi e, burada onlay, overlay'imizi görsel olarak yerleştirdi ve aşağıda yeşil buton geldi. Yeşil buton demek bir sonraki aşamaya geçebilirsiniz. Şimdi bir sonraki aşamaya geçeceğiz. İkinci aşamamızda burada ölçü aşaması. Ölçü alırken gene bakın aşağıda kırmızı bir scan yazısı var. Burada aşağıda kırmızı, yani ölçüyü bekliyor. Ölçü aldıktan sonra buradaki kırmızı işaret yeşile dönecek. Peki ne yapacağız? Burada üç tane bakın pencere var. Bu pencerelerin bir tanesi lower jaw, alt çene, upper jaw, üst çene ve bukkal dediğimiz kapanış ölçüsü. Aynı nasıl ağız içerisinde normal ölçü alırken aljinat ya da silikon esaslığıyla alt çene, üst çene alıyoruz ve mum ısırtıyoruz. Aynı onun gibi alt çene ölçüsünü dijital olarak alacağız. Üst çene ölçüsünü alacağız ve bukkal dediği kapanış ölçüsünü alıp daha sonradan bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Model aşamasına geçeceğiz. Bakın burada zaten şu anda ikinci aşamadayız. Bir sonraki aşamada burada model aşaması olacak. Burada isterseniz hasta ağzından görüntüler, fotoğraf ve video yükleyebiliyorsunuz. Ama biz şu an için ölçü aşamasına geçeceğiz. Alt çene için geçip şu kapatalım hemen. Tamamdır. Alt çene için ölçü aşamasına geçeceğiz. Hemen sağ tarafta arkadaşlar burada Tools dediğimiz e, kesme, yani ölçünün içerisinden kesmek istediğiniz yerler varsa, yeniden ölçü almak istediğiniz yerler varsa kullanacağınız bir alet e, durumu var. Bunu kapatalım şimdilik. Diğer artı seçeneğinde de mesela burada en çok kullanılan Biocopy Lower, Biocopy Upper, bunlar nedir? Bunlar bir dişi yapmadan önce hasta ağzından ölçü almak istiyorsanız mesela Biocopy Lower'a bastığınız zaman hemen yan tarafta bir pencere daha açılıyor.
Hasta ağzından kesim yapmadan önce ölçüyü alıyorsunuz. Kesim yaptıktan sonra lower jaw ölçüsünü alıyorsunuz. Makine bunları üst üste eşleştiriyor. Böylelikle tasarım yaparken eski hali nasıldı, yeni hali nasıldı ona göre buradan karşılaştırabiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik. Örneğin burada gülüş tasarımı yaptığımız zaman eski dişlerini öncelikle buradan kopyalıyoruz. Daha sonra yeni dişlerini onun boyutlarına göre birebir orantılayabiliyoruz. Çapraşıklıklarını, daha önce olan çapraşıklıklarını hastaya gösterebiliyoruz. Bu gibi özellikler olabiliyor ama şu anda bunu kullanmayacağız, biyokopileri. O yüzden onu kaldırıyoruz. Gene aşağıda üç tane lower, upper ve bukkal diye e, bölümümüz oluyor. Şimdi e, alt çene ölçüsüyle başlayacağız arkadaşlar. Burada asistanımızdan yardım istemek çok önemli çünkü dudakları ekarte etmemiz gerekiyor ve dili ekarte etmemiz gerekiyor. O yüzden iki kişi çalışmak burada önemli. Öncelikle en arkada yapacağımız otuz altı numaranın üzerinde durup e, tarayıcıyı çalıştırıyoruz. Tarayıcı çalışmaya başladıktan sonra yavaşça oklüzelden ilerlemeye başlıyoruz. Bu sırada makineye dönelim. Burada yapacağımız şey, görüntüler birbirini takip etmesi gerekiyor. Yoksa makine tasarımı algılayamıyor. Arkaya doğru döndük. Hemen ön yüzünden devam ediyoruz. Arkı takip ediyoruz. En arkadaki dişi de almamız gerekiyor. Hemen arkasında olduğu için. Evet, şimdi durduk. Burada makinemizin şu anda e, taradıktan sonraki e, bölgenin durumuna bakıyoruz. Evet, burada gördüğümüz gibi boşluklarımız var. Bu boşlukları da şimdi doldurduktan sonra e, tekrardan bir bitim e, fotoğrafı ya da videosu göstereceğim. E, şimdi bu boşlukları dolduracağımız tekrardan ölçü, ağız içi ölçüsünü alacağız. Ölçümüzü tamamladık. Burada önemli olan arkadaşlar, ölçünün içerisinde herhangi bir yerde bir boşluğun olmaması. Şöyle gösterebilirim. Ve e, hemen komşu dişlerde boşlukların olmaması, bu bölgede ve bu bölgede boşlukların olmaması ve hemen arkadaki bir iki dişin ve öndeki bir iki dişin çıkması. Yani burada e, bizim şu arkadaki bölümü, şu bölümü almamızın hiçbir anlamı yok. Çünkü makine zaten bu bölgede kapanışı alacağı için tamamını almamıza hiç gerek yok. Bu ne yapıyoruz? Hemen kat kısmına, kesim kısmına gelip daha sonra bu ölçüyü buradan bu şekilde Keserek makinenin hafızasını rahatlatıyoruz. Yani daha az işlem yapacak, daha hızlı tasarım yapacak. O yüzden sadece bizim öndeki ve arkadaki dişleri almamız yeterli. Mesela burada ne, ne fark ettik biz? Hemen arkadaki dolgulu dişin köşesinde bakın şurada çıkıntılar var. Girintiler, çıkıntılar var. Ben bunu hasta ağzında düzeltip tekrar ölçü almak istiyorum. Peki nasıl alacağız bu ölçüyü? Hemen geliyoruz buraya, katı seçiyoruz ve bu ölçünün diyoruz ki bu parçasını çıkarın. Bu parçayı çıkarıp uyguladıktan sonra bakın ölçünün içerisinden o parçayı çıkarıyor. Şu anda ben hasta ağzında dolgunun bu kısmını düzelttikten sonra tekrar ölçü alacağım ve daha sonra da buranın düz olmuş olduğunu göreceğim arkadaşlar. Böyle bir de avantajımız oluyor. Bunu aldıktan sonra üst çene ölçüsünü alıp kapanış ölçüsünü alıp e, dizayn aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın buradan tekrardan kesip ölçü aldık ve hasta ağzında düzelttikten sonra bu ölçüyü tekrar buraya yapıştırdığımız zaman oraya e, yeni bir ölçü e, tekrardan alınmış oldu. Ve şimdi bir sonraki aşamada burada dikkat edeceğimiz şeyler arkadaşlar, dediğim gibi etrafta herhangi bir ölçünün çıkmadığı yer olmasın, net bir ölçü olması. Şimdi üst çenemizi alalım. Mesela burada şöyle bir durum da var, hemen anlatayım. Buradaki diş eti de fazla bir bilgi. Buna gerek yok. Öyle bir durumda hemen diş etini buradan fazlalığını şu şekilde kesebiliyoruz ve e, aynı şekilde işlemlerin hızlanması için ve tasarımın daha düzgün olması için mesela arkada dil kökünü bir miktar almış. Hemen oradan da bunu şu şekilde yuvarlak içine alıp uygula deyip bunu buradan kesiyoruz ve e, net bir parça bırakıyoruz arkadaşlar. Böyle olduğu zaman çok daha hızlı ve e, kolay bir tasarım oluyor. Bunu yaptıktan sonra şimdi upper jaw'a geçeceğiz. Şimdi üst çene ölçüsüne geçiyoruz. Üst çenemizin de ölçüsünü aldık. Bakın şu şekilde göstereyim. Burada yanak kısımları da ölçünün içerisinde çıktı. Ne yapıyoruz? Hemen şu şekilde e, bunu konumlandırıp daha sonra buradaki tools e, sekmesinden hemen cut kısmını alıyoruz ve buradaki fazla e, yanağın çıktığı ve diş etlerinin çıktığı kısmı işaretleyerek kesim yapıp uygula diyoruz. Böyle olduğu zaman ne oluyor? Hemen buradan ölçüden bunu atıyor. Buradaki diş etlerinin de fazlalığını şu şekilde kesiyoruz. Bunu da uygula dedik. Buradan da gitti. Peki neden ön tarafa almadım? Gerek yok. Çünkü altı numara burada olduğu için hemen önünde ve arkasında temas edecek kapanışta olan dişleri almam yeterli. Bakın alt çene ölçüsü bu şekilde. Üst çene ölçüsü de bunun karşısına geleceği için bu şekilde. O yüzden arkaları veya önleri çok fazla almama gerek yok. Kapanışa gelen yüzeylerde eksiklik olmasın, yeterli. Şimdi fazlalıkları aldıktan sonra kapanış ölçüsü almaya geçiyoruz. Şimdi kapanış ölçüsünü aldık. Burada dikkat edeceğimiz nokta hastaya kapanış pozisyonunda çok kuvvetli bir şekilde sıkmasını söylüyoruz ve hareket etmemesi gerekiyor. Çünkü hareket ettiği anda yapacağımız tasarım yüksek veya alçak kalabilir. O yüzden sıkmasını ve hiç hareket etmemesini ve bu sırada da sizin dişlerin hareket etmediğini izliyor olmanız gerekiyor. Bu pozisyondayken tarayıcımızı bu şekilde gezdirdikten sonra bakın aşağıda yeşil bir tik oluyor. Bu yeşil tik demek Alt çene ölçüsüyle üst çene ölçüsünü ben kapanışta kavuşturdum demek oluyor. Bu kapanışta kavuşturduktan sonra artık e, modeli elde etmiş oluyor. Kapanışları, yükseklikleri elde etmiş oluyor. Ve burada scan kısmında bakın hemen e, yeşil sekme ortaya çıktı. Bu ne demek oluyor? Bir sonraki aşamaya geçebilirsiniz demek oluyor. Bir sonraki aşamamızda model aşaması, ölçü aşamasından sonra model aşamasına geçecek. Biz de aşağıdaki ileri sekmesine basıyoruz ve model aşamasına geçiyoruz. Bu sırada bastıktan sonra e, zaten ekranda hemen model oluşturma kısımları ortaya çıkıyor ve e, makine şu anda taramaya başlıyor ve modelleri oluşturmaya başlıyor. Bir sonraki aşamamız model aşamasındayız şu anda. Model aşamasına geldiğimiz zaman aşağıda bakın birçok e, sekme açılıyor. Burada en başa dönecek olursak hızlı bir şekilde anlatayım. Burada edit model, yani modeli kesmek istediğiniz, eklemek, çıkarmak istediğiniz yerler varsa model üzerinde oynama yapabiliyorsunuz. Ama biz çok fazla bunu tercih etmiyoruz. Çünkü model üzerine ekleme çıkarma yapıldığı takdirde dişte de bu eklemeler direkt olması gerekiyor. Birebir uyumlu olması gerekiyor. O yüzden burada istediğiniz zaman modelle oynama yapabiliyorsunuz. Onun karşısında bukkal e, kapanışla alakalı bir e, sekme var. Bunu da makine kendi otomatik olarak yapıyor. Burada diğer bir seçenek, burada modelin ne kadar aksının düz olduğu, işte konumlandırması. Burada örnek veriyorum. Bunun kanin dişleri şuradaki aralığa, beş numaraları da buradaki aralığa yerleştiriyoruz. Daha e, net bir e, çözüm olsun için, yani yukarı üstüne yapacağı tasarımı daha net, işte doğru pozisyonda konumlandırmak için. Bunu yaptıktan sonra OK tuşuna geçiyoruz. Gene bakın altta zaten sırayı takip ediyoruz. Bizi yönlendiriyor. Daha sonra trim istiyorsunuz mu? Yani çalışacağınız kesimi sadece orayı görmek istiyor musunuz? Bunu görmek istemiyorum şu an için ama nasıl ki modellerde böyle güdüklü çalışılır, böyle kesersiniz ve parçayı elinize alırsınız. Onun gibi kesmek istediğiniz ve tek çalışmak istediğiniz zamanlarda kullanılıyor. En önemli aşama marjin çizimi. Marjin ne demek? Kenar marjinlerin protezi, e, makine şunu soruyor. Ben buraya diş yapacağım ama bu dişin sınırları nereden geçsin? Şimdi buradan sınır geçemez. Dişin direkt bitiminden sınır geçebilir. O yüzden buradaki makinenin kendi bulduğu sınırları bizim düzenlememiz gerekiyor. Bu şekilde e, bunun tabi eğitimi de var ama buradaki makinenin e, kendi çizdiği sınırlar üzerinde dişin kenarlarını şu şekilde bakın hemen geçmesini istediğiniz yerleri çiziyorsunuz ve daha sonra bunun hemen birazdan göstereceğim kontrolünü yapacağız beraber. Bu kenarları çizdik. Örnek veriyorum, şu an için kenarlar benim için uygundur. Ee, kenar çizimlerini yaptık. Daha sonra bir sonraki hemen aşağıdaki aşamayı takip ediyoruz. Burada nedir? Ee, giriş yolu.
Giriş yolu nasıl olsun? Yani protezi böyle mi sokalım yoksa böyle mi yerleştirelim veyahut da böyle mi? Burada bakacağımız şey yandaki dişlerin giriş yoluna para, olabildiğince paralel olması. Yani tam ortada ve tepeden girmesi gerekiyor ve buradaki sarı gözüken yerler arkadaşlar undercut. Undercut'lar olabildiğince az olması bizim için güzel. Makine buralara atlıyor undercut olmasın diye. Ağızda alabilirsiniz veyahut da makine kendi otomatik undercut'ları alacaktır. O yüzden giriş yolu bu şekilde protezi yerleştirilecek şekilde bir tasarım yapılmasını istiyoruz. Buna da okey dedik. En önemli aşamalardan bir tanesi preparasyon analizi. Preparasyon analizinde bize makine hataları gösteriyor. Nereyi düzeltmemiz gerektiğini gösteriyor. Hemen yaptık ve bu preparasyon analizinde neye bakıyoruz? Bakın arkadaşlar, ilk analizimiz mesafe. Yani buradaki bazı modellerde, bazı e, materyallerde bize e, en ideal mesafeyi gösterir. Burada gördüğünüz gibi mesafeler var. Sıfır olan yer kırmızı, yeşil olan yer dört milimetre ve ara milimetreleri gösteriyor. Bu materyal için bize yaklaşık olarak bir milimetre ile bir buçuk milimetre arasında olması gerektiği söyleniyor. Bu ne demek oluyor? Yani mavide bitmesi gerekiyor bu materyalli yapacaksak overlay'i. Biz de en fazla mavide bitirecek şekilde zaten mesafemizi ayarlamıştık ağız içerisinde. Mesafeyi nasıl görebiliriz? Hemen burada üst çeneyi de kapattığımız anda bakın şu şekilde alt çene, üst çene istediğimiz gibi gösterebiliyoruz. Kapanışımız bakın bu. Hemen burada üç boyutlu olarak görebiliyoruz. Bu mesafe bizim için yeterlidir. Yani makine şuradaki mesafeyi ölçüp daha sonra renklendiriyor ve buradaki mesafeyi gösteriyor. Yeşil olan yerler dört milimetre ve daha fazlası. Yani boyutsal olarak bizim için bir sıkıntımız yok. Hemen alt taraftaki undercut sekmesine giriyoruz. Bakalım undercutlarımız var mıymış? Evet. Burada e, post şeklinde olmasını istediğim için içeriye doğru girmeler yapmıştım. Bunun hemen kenarlarında ufak undercutlar var. Buraları makine atlayacak çok büyük undercutlar olursa e, bunu tekrar ağız içinde düzeltmeniz gerekir. Bunun için de bir problem görmüyorum. Şu anda marjinlerde problem var mı ona bakacağız. Bu çok önemli arkadaşlar. Protezin oturup oturmamasına e, neden oluyor. Bakın tek sarı olarak warning dediği, uyardığı bölge sol köşede bir bölge var. Bunu düzeltmek için ne yapıyoruz? Hemen bu bölgeyi marjine gelip tekrardan bu bölgede ne olduğuna bakıyoruz. Bakıyoruz ne olduğuna. Evet, burada çok keskin bir dönüş yapmışız. O yüzden burada bir problem oluşmuş. Ne yapıyoruz? Buradaki geçişi şu şekilde düzeltiyoruz. Bu şekilde geçmesini istiyoruz ve tekrar preparasyon analizine geçiyoruz. Bakın iki taneydi, bir tanesi yok oldu, bir tane kaldı. Tekrardan marjine giriyoruz. Tekrardan orayı kontrol ediyoruz. Burada nasıl bir dönüş var? Burada da bir keskin dönüş olmuş. Hemen onu da şöyle bir düzeltelim ve tekrardan analiz yapalım. Tekrardan orada sarı nokta çıktı. Bunu birkaç defa daha yaptıktan sonra buradaki sarıyı yok ettikten sonra kenar sınırlarımızın da artık uyarı almadığını gördükten sonra işleme devam edeceğiz. Ve surface dediğimiz yüzey özellikleri burada neyi gösteriyor bize? Burada keskin kalan yerleri gösteriyor. Şimdi burada keskin kalan yerler, mesela şu köşede bir keskinlik var. Burada diyor ki makine bu tasarımı yaparken Burada erken temas olabilir, burada erken temas olabilir ve buralarda erken temas olabilir. Ne diyor size? Ağız içerisinde bu noktalara dokunmanız gerekiyor. Biz ne yapıyoruz? Hastayı kaldırmadan önce koltukta bekletiyoruz ve surface analizi yaptıktan sonra, marjin analizi yaptıktan sonra gerekirse hasta ağzında bu noktaları hafifçe aşındırarak hastamıza geçici dolguyu koyup e, evine gönderiyoruz ve protezin hazırlanmasını bekliyoruz. Zaten e, bu protez, şöyle söyleyeyim, eğer kazıyıcınız da yanınızdaysa bir saat içerisinde tasarlanıyor ama laboratuvar hizmeti alacaksanız bu ertesi günü e, ve tasarımı ve basımı sürebilir. O yüzden burada hasta kliniğimizdeyken burada e, gözüken sarı noktaların üzerini muhakkak hasta ağzında aşındırmamız gerekiyor. Bunu da yaptıktan sonra artık bir sonraki aşamamız, hasta ağzına dokunduk. Yukarıda gördüğümüz gibi design aşaması. Şimdi e, sınırları belirledik, uyarıları aldık, onlara karşı e, neler yapacağımızı belirledik. Bir sonraki aşama e, design aşamasına geçiyoruz. Bu aşamada makine tasarımı, dizaynı yaptı. Şu anda kendi kurallarına göre, verdiğimiz bilgilere göre bir tasarım yaptı. Bu tasarım e, şu anda aslında güzel bir tasarım. Gördüğünüz gibi yandaki dişleri baz alarak bu tasarımı yapıyor. E, buradaki tasarımda ama değiştireceğimiz yerler var. Hemen alt sekmeye tekrar geri dönüyoruz. Bakın burada parametreler dediğimiz bir kısım var. Parametrelerde biz model üzerinde spacer dediğimiz, mesela burada siman aralığını ayarlayabiliyoruz. Buradaki siman aralığı dediğimiz içine koyacağımız yapışkanın boşluğu ne kadar olsun. Bakın model içerisinde azalttıkça bakın yapışıyor. Arttırdıkça buradaki boşluk artıyor. Buradaki siman aralığını ben genelde doksan mikron e, şeklinde bırakıyorum. Burada bakın sarı uyarı geldi. Diyor ki çok az dikkatli olun. Çok iyi uyum olması gerekiyor. Bunun için dikkatli olmak gerekiyor. Ben ama doksan mikronda bırakıyorum. Burada isterseniz daha da arttırabilirsiniz bu siman aralığını. Siman aralığı ne kadar azalırsa protez o kadar sıkı yapışır arkadaşlar. Siman ne kadar kalınlaşırsa o kadar e, düşme riski artacaktır. Fakat siman aralığını daralttığımız müddetçe çok iyi bir uyum yakalamamız gerekiyor. Hata payımızı çok düşürmemiz gerekiyor. Buna dikkat ediyoruz. Bir sonraki kısım marjinal adaptasyon. Buradaki marjinal adaptasyonda en köşe kısımları ne kadar sıfırlansın? Bunu soruyor size. Bunu da kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Makine bunu altmış mikron şeklinde bırakmış. Ben de bırakıyorum. Hemen yan kontaklar. Yan kontakları sıfır yapıyoruz. Sıfıra sıfır, yani fazla bastırmasın. Oklüzel kontaklarda gene sıfıra sıfır bitsin. E, kaydırma hareketlerinde gene sıfıra sıfır e, kontak oluşsun. Neden sıfıra sıfır yapıyoruz? Zaten üzerine bir parlatıcı sürüyoruz. Glazür de geldiği zaman çok hafif mikron seviyesinde bir temas artıyor. Onu da tasarımda göstereceğim birazdan. Burada diğer bir parametremiz minimal thickness. Ne kadar kalınlık olsun diye makinenin bizi uyarması var. Burada e, minimum değerleri isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Makine bize bir buçuk milimetre demiş. Yani bin beş yüz mikron. Biz onu bin iki yüz mikrona örnek veriyorum. Çekiyoruz. Burada tabi makine çok güvenli bir aralık veriyor bize. İstediğiniz gibi bunu ayarlayabiliyorsunuz.
Margin minimal thickness uyarıları, e, onun haricinde aşağıda açılandırmalar. Yani bu sırada protezinizin nasıl yapılmasını istiyorsanız onunla ilgili bütün verileri giriyorsunuz ve diyorsunuz ki undercut'ları kaldır. Zaten otomatik olarak kaldırıyor. Bunu kaldırmazsanız protez oturmaz undercut varsa. Bu muhakkak işaretli olması gerekiyor. Buradaki verileri ayarladıktan sonra tamam diyorsunuz ve bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Şimdi verdiğimiz parametrelere uygun olarak tekrardan e, birazdan tasarımı değiştirecek arkadaşlar. Şimdi e, burada diyorsunuz ki siz e, hangi formda olsun? Burada formları değişebiliyorsunuz. Kendi bir kütüphanesi var. Burada kütüphaneden diş seçebiliyorsunuz. Fakat biz yan dişlere bakıp seçtiği için bunu e, karar vermiştik. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Burada e, dişimizin rotasyonunu, sağa sola dönüşünü, işte ne kadar uzun olacağını burada e, bütün açılandırmalardan değiştirebiliyorsunuz. Burada yavaş, yani yaklaşık olarak zaten şu anda makine kendi otomatik olarak vermiş. Mesela ne yapabiliriz? Şu marjine oturtabiliriz. Bu marjine oturtmak için şunu birazcık şişiriyoruz. Evet, marjine oturtturduk. Arka kısımdan da birazcık marjine hemen oturtalım. Eğer bu marjin oturtmalarını ve yüksekliklerini ayarlarsanız çok daha hızlı bir şekilde tasarım daha net çıkacaktır. Buradan da e, kaba taslak pozisyonunu dişin ayarlıyoruz ve aşağıdaki bir sonraki aşama design aşamasına geçtiğimiz anda bizim verdiğimiz parametreler ve pozisyonlarla ilgili tekrardan bir hesaplama yapıyor ve şu anda bize yeni bir tasarım sunacak arkadaşlar. İstediğimiz verilere göre bir tasarım hazırlıyor. Bu sırada e, kesmiştik ya modeli. Ne kadar küçük model varsa o kadar hızlı işlem uyguluyor. Evet, tasarımımızı hazırlamış oldu. Gayet de güzel bir tasarım hazırladı. Burada bakacağımız şey oklüzel kontaklar. Hemen buradan karşı çene modeliyle restorasyonla ilgili modellerde e, karşı kontaklara bakıyoruz. Kırmızı olan yerler çok fazla temas ediyor. Sarı olan yerler temas fazla. Yeşil olan yerler sıfıra sıfır. Mavi olan yerlerde de hafif bir boşluk var. Ama dediğim gibi glazür geleceği için üst kısmına ben koyu mavide ve açık mavide bitirdiğim anda zaten burada temasta oluyor. Ama aslında temas rengi yeşildir. O yüzden yan kontaklarda sıkı kontak olmasını istediğim yerde hemen modeli kaldırıyorum. Bakın burada yeşille bitmesini, yan dişleri. Bu diğer tarafta gene yeşille bitmesini istiyorum. Ama oklüzelde yükseklik olmaması için e, oklüzel kontak kısmını arkadaşlar böyle hafifçe mavide bitiriyorum. Peki biz bunun şeklini değiştirmek istiyoruz. Bakın ekleme yaparak şu anda bunun kontak kısımlarını biraz daha yükseltip mavilere getirebiliyoruz. İsterseniz bütün e, buradaki tabi dizayn aşaması çok uzun bir konu. Ee, anatomik olarak bütün dişi yukarı, bütün dişi aşağıya alabiliyorsunuz. Bakın şöyle bu tüberkülleri yukarı aşağı alabiliyorsunuz. Komple dişi değiştirebiliyorsunuz. Yani burada yapılanlar Sınırı yok. İstediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz diş üzerinde. O başka bir konu olarak onu anlatabilirim. Ama burada yapacağımız şey kontakları kontrol etmek, karşı dişle olan kapanışını kontrol etmek. Hemen bakın şu şekilde karşı dişi de kapattıktan sonra kapanışlara bakabilirsiniz. Tüberküllerin yüksekliklerine bakabilirsiniz. Temaslarına bakabilirsiniz. Burada daha sonra ölçümler yapabilirsiniz. Gridler açabilirsiniz. Slice şeklinde kesitlere bakabilirsiniz. Burada dişin yan kesitlerine bakabilirsiniz. Birçok tools var burada. Her birisi burada mesafe de ölçebilirsiniz. Mesela bunun mesafesi kaç milimetre şeklinde ölçümler de yapabiliyorsunuz. Ama hemen iş, iş akışında çok sık kullandığımız şeyleri anlatacak olursak arkadaşlar, şu anda tasarımımızı yapmış bulunuyoruz. Bir sonraki aşamada artık burada eklemelerimizi, çıkarmalarımızı, şekil değiştirmelerimizi yaptıktan sonra bir sonraki aşamamız olan manufacture, yani artık kazıma aşamasına gönderiyoruz ve burada kazıyıcıda artık bu porselen bloktan hali, bloktan içinden kesilecek şekilde yaklaşık bir yarım saat tek bir dişin e, kazıma süresi yirmi dakikada olabiliyor. E, dişin büyüklüğüne göre de değişiyor ve frezlere göre de değişiyor. Kazımaya gönderiyoruz ve bu parça, bakın hemen modeli ortadan kaldırayım. Bu parça şu şekilde elimize gelecek ve daha sonra biz bu parçayı hasta ağzında dişin üzerine yapıştıracağız arkadaşlar. Tek kron olarak bu da overlay dediğimiz dişin üstünü tamamen saran bir e, porselen e, olarak elimize geliyor ve yapıştırıyoruz arkadaşlar. Manufacture aşaması artık bundan sonra laboratuvar aşaması olduğu için diğer aşamayı anlatmayacağım. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz ve bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dijital iş akışında birçok kademe var. Burada dikkat edeceğimiz önemli noktaları hemen geçmek istiyorum. Burada planlama sırasında materyali çok iyi seçmemiz lazım. Buradaki blok seçimi, yani birçok farklı e, markada bloklar var. Hepsinin özellikleri farklı, renkleri farklı, dayanımları farklı. Burada bloğu seçmek ve doğru seçimi yapmak çok önemli ve rengini de doğru seçmek çok önemli arkadaşlar. İkinci önemli nokta ölçüyü temiz bir şekilde almak. Protezi yapacağımız diş üzerinde herhangi bir tükrük veya kanamanın olmaması gerekiyor. Doğru ölçü alınabilmesi için. Doğru ölçüyü de aldıktan sonra bir önemli nokta kenarların doğru yerlerden çizilmesi. Bu çok önemli çünkü kenar çizimleri, o marjin dediğimiz kenar çizimleri yanlış yapılırsa protezin çıkışı da bozuk olacağı için e, protezde hatalar oluşabilir. Ve bir diğer noktada burada e, makinenin bize vermiş olduğu dikkat edin uyarılarına muhakkak dikkat etmemiz gerekiyor ve o uyarılara karşı hasta ağzında veya da tekrardan makine üzerinde düzeltmeler yapmamız gerekiyor. Bütün bu kuralları uyguladıktan sonra dişin şeklini istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu dijital iş akışıydı. Görüşmek üzere, hoşça kalın.